Merhaba sevgili arkadaşlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizler için güzel sıralı bir model çıkarttım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, hoş, değişik bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Modelimiz 4 sırada tamamlanıyor arkadaşlar. Alt tığ battısını 3 zincir ile yapmıştım. Sonrasında yazmamızla aynı renk olan yeşil kısmını yapıyoruz. Şöyle başlangıç kısmından 3 tane falan tığ battısı yaptıktan sonra modelime başladım. Aralarda 7 tane tığ battısı atladım. Yine üçer zincirle tığ battılarını atlıyorum. 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battısından kapattım. 3 zincir çektim. Kapattım. 3 zincir çektim, kapattım. Toplamda yine 7 tane oldu burası. Aradaki tığ battısı. Şimdi şöyle iki kez tığımın üzerine doluyorum. Hemen sıradaki tığ battısından kapattım. İkişer ikişer çekiyorum arkadaşlar. Buraya bir yuva oluşturacağım. Şu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane zincir çektim. Oluşturmuş olduğum yuvanın içinden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir oluşturduğum yuvadan kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Oluşturduğum yuvadan kapattım. Toplamda 3 tane bu şekilde 7'şer zincirle kirpiklerimizi oluşturduktan sonra hemen şu dibindeki tığ battısından bir tane batıyorum. Kapattıktan sonra yine üçer tane zincirimle 7 tane tığ battısı atladıktan sonra aynı anlattığım şekliyle modelimizin devamı oluyor arkadaşlar. Bir tane daha göstereyim hemen. Ve 7 oldu. 7 tane yine atladıktan sonra şöyle yine hemen şöyle tığımın üzerine iki kez doladım. Sıradaki tığ battısından kapatıyorum. İkişer ikişer çektim. Bu şekilde hemen 7 tane zincirimi çekiyorum. Yuvanın içinden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir kapattım.
Kapattım. Toplamda 3 tane de yine buraya yaptım. Sonrasında yine dibindeki tığ battısından sabitleyip 7 tane tığ battısı atladıktan sonra yine modelimizin bu şekliyle devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi şuradan göstereyim size şurayı bir. Burası 2 sıra gidiyor arkadaşlar. Başlangıç yerinden anlatmak için söktüm burayı şimdi. İpler de birbirine karıştı. Hemen şöyle bir düzeltip arkadaşlar göstereceğim. Şimdi başlangıç kısmında modelimizin şöyle bakın burada 3 tane yuva yapmıştım arkadaşlar. En baştakinden sabitliyorum. Yani şu 7 zincirimin ilkinden sabitliyorum. Şuradan sabitlememizi yaptık. İpimizi kapattık. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakinden sabitledim. 1, 2, 3 zincir, bir sonrakinden kapattım. Üçer zincirle bunların üzerinden geçtikten sonra şimdi burada köprü modeli yapacağım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımın üzerine bir kez doladım. Hemen buradaki son zincirimin içinden kapatıp şöyle ikişer ikişer çektim. Tekrar 4 zincir, bir doladım. Bu oluşturduğum halkanın içinden tekrar bir tane daha 2 2 çekerek yeni bir tane daha halka oluşturduk. 1 2 3 4 zincir, bir kez doladım. Son oluşturduğumuzun içinden girdik. 2 2 olarak çıktım. 1 2 3 4 zincir, bir doladım. Hemen bir altındakinden yine yeni bir halka yaptık. 4 zincirimi çektim. Bir doladım. Yine 2 ve 2 olarak çıktım. 1 2 3 4 zincir, bir doladım. 4 zincirimi çektim hemen.
Toplamda 8 tane bu şekilde yaptık. 2, 4, 6, 8. 8 tane olduktan sonra hemen şu karşıdaki 7 zincirimin içinden kapatıyorum. Kapattım. Hemen üçer zincirle tekrar geçiş yapıyorum. 3 zincir çektim, kapattım. 3 zincir çektim, kapattım. Bu şekilde geçtikten sonra arkadaşlar tekrar 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim, bir doladım. Hemen buraya tekrar yeniden şöyle halkamı oluşturdum. Tekrar 4 zincir, bir doladım, yine aynı yerden kapattım. Yeni bir halka oluşturduk. Tekrar 4 zincir, bir doladım. 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir, bir doladım. 2 ve 2 olarak yaptım. Yine burayı da 8 taneye tamamlayalım hemen. Hızlı bir şekilde. Umarım anlaşılır olmuştur. Son bir tane daha yapacağım. 4 zincirimi çektim. Bir doladım. Hemen halkamızın içinden yeni bir tane daha oluşturduk. Evet, toplamda yine burası da 8 tane olduktan sonra hemen şu karşıdaki yine 7 zincirimizin içinden kapatıyorum arkadaşlar. 3 zincir çektim. Bir sonrakinden sabitledim. 3 zincir çektim. Bir sonrakinden sabitledim. Şimdi burada yine 4 zincirimizi çekip yeni bir halka oluşturup yine 8 tane tamamladıktan sonra bu şekilde ekleye ekleye devam edeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde oldu bakın. Şimdi ikinci sırasında şöyle göstereyim tekrar. İkinci sırasında da arkadaşlar bakın hemen şuradaki ilk 3 zincirimin içinden sabitledim. Yani şuradan tekrar bakın 3 zincirimin içinden sabitliyorum. Kapattık. Bunların üzerinden üçer zincir geçeceğim. Şöyle birini 3 zincir geçtim. Yine diğerine geçerken 3 zincir kapattım. Her birinin içinden batacağız bu şekilde. Buradakilerin üzerlerine arkadaşlar şu aralar hariç üsttekileri 4 zincir çektim. İsterseniz oraları da 3 zincir çekebilirsiniz. Biraz küçük kaldı diye ben 4 zincir çektim. Şöyle.
4 zincir çektim, kapattım. 4 zincir çektim, kapattım. Her birinin üstünden 4'er zincirimi bu şekilde kapatıp devam ediyoruz. Evet, burayı tamamladıktan sonra şu aralarda 3 zincir demiştim. Şimdi burada 3 tane çekeceğim. 3 zincir çektim. Buradakinden kapattım. 3 zincir çektim, kapattım. 3 zincir çektim, kapattım. Ortada 3 tanesini bu şekilde yaptıktan sonra yine diğerlerini 4'er zincirle kapatıyorum. Modelimizin 3. sırası da bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Tamamen zincir çekerek yapılıyor bu sırası. Evet. Şimdi buradan sonrasını yine 3'er zincirimi çekeceğim. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar modelin üst kısmı da umarım anlaşılır olmuştur. Evet. Şöyle elimizle düzelttiğimiz zaman bakın. Hepsi aynı orantıda oluyor. Şimdi çiçeklerimizi de bir tane de çiçeğimden göstereyim. Evet, ipimizi sabitliyorum. İsterseniz üst çiçeklerini farklı farklı renklerle yapabilirsiniz. Ben böyle bu renkleri kullandım. Şuradan sayıyorum arkadaşlar, bakın. Şu ortadaki duruyor. 1, 2, 3, 4. Şu beşinciden çiçeğimi yapacağım. Bakın bu tarafta da yine 4 tane var. 1, 2, 3, 4. Sağlı sollu 4 tane var. Ortadaki beşinciden çiçeğimi yapmak için sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincirimi çektim. Şöyle kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
İkinciyi de kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Son zincirimi de kapattım. Toplamda 6'şer zincirle 5 tane de buraya kirpiğimizi yani çiçeğimizi oluşturduk. Bir tane zincir çekip ipimi koparıyorum. Hemen şöyle bir çakmakla temizleyelim. Dediğim gibi diğer çiçeğimizi de hemen şu şekilde sayıyorum arkadaşlar. Zaten burada 1, 2, 3, 4 var. Ortada bir tane boş kalıyor. Yine buradan 1, 2, 3, 4 ve 5.den buradan çiçeğimizi tekrar oluşturuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim, kapattım. Evet, ben bunu hemen yapayım arkadaşlar. Modelin tamamını göstereceğim. Evet, modelimi tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. Gerçekten güzel, hoş bir model oldu. Yine iğne oyasından tığ oyasına çevirmiştim bu modeli. Şöyle yakından da göstereyim. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmak için arkadaşlar videonun altındaki abone ol kısmından ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.